Semadirek Adası Ege Denizi'nde bulunan bir adadır. Günümüzde Yunanistan'ın Meriç iline bağlı ve güneybatısında Gökçeada'dan 37 kilometre, kuzeyinde ise Yunanistan anakarasının en yakın noktası olan Dedeağaç'tan 48 kilometre uzaklıkta Türk-Yunan deniz hududunun sadece birkaç mil batısında kalan bir ada ve bu adanın en büyük yerleşim merkezinin adıdır. Adada gelir kaynağı olmadığından nüfusu gittikçe azalmaktadır. 1991 yılında 3083 olan bu nüfus 2005 yılında 2300 miktarına kadar düşmüştür. Bazı tarihi kalıntıları bulunmakla birlikte tarihte çok önemli bir rol oynamamıştır. En yüksek noktası olan 1624 metreli yükselen en yüksek noktası Ofros Fengari yani Aydağ, Trakya güneyin kıyılarından ve Çanakkale'nin batı sahil şeridinden kolaylıkla görülmektedir. Burada da videoda da bu dağı görüyoruz, Aydağ'ını. Yine İlyada Destanı'nda Semadirek Adası'nın ufuktaki silüetinden bahsi de sık sık bu destanda geçmektedir. Yunanca ismi Trakya Samos'u, Sisam Adası'nın Yunanca adı anlamına gelen Samos, Tiarekis'ten gelmiştir. Osmanlı döneminde yüksek dağ silüetiyle uyumlu bir isimle Semadirek şeklinde adlandırılmıştır. Adanın en büyük yerleşim yeri Kamostre, Semadirek Belediyesi ise Fengari Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır. Adadaki çoğu yerleşim yerinin nüfusu 1000'den azdır. Yine adanın güneyinde hiçbir yerleşim yeri bulunmamaktadır. Bu Fengari Dağı'nın kıyılarının dik inişinden kaynaklanır. Adanın en küçük yerleşimi güneybatıdadır. Kitada adlı yerleşimde bir tarla ve 3 ev bulunmaktadır. Günümüzde daha çok bu ada turistik amaçlı gezilere sahne olmaktadır.